Biz bugün buraya geldik çünkü ülkemizde yapılan ciddi hukuksuzluklar var. Ee, günlerdir gençler darp ediliyor. Şu anda da buradayız. Polisler yüzümüzü açmadan geçmemize izin vermiyorlar. Ee, ülkemizde birçok siyasetçi hukuksuzca gözaltına alınıyor. Herhangi bir gerekçe bile sunmalarına gerek yok. Biz gençler olarak biri için değil, ülkemizin genel demokratik hakkını savunmak için bugün İstanbul sokaklarındayız. Olmaya da devam edeceğiz.
Çok fazla umudumuz var ama bize bir yön vermediği için buna siyasi partileri de katabilirim, üniversiteleri de katabilirim. Dağınık organize oluyoruz ve o yüzden ilerleyemiyoruz şu anda.
Çevik geliyor arkadaşlar.
Bunu yapmadıkları sürece, organize etmedikleri sürece dağılacağız.
Ben buraya açıkçası e, halkımın adaleti için geldim. E, devletin yaptıklarını onaylamıyorum. Yaptıkları hukuksuzca.
Dağılmadıkları takdirde müdahale edilecektir ve gerekli yasal işlemler uygulanacaktır.
Mücadeleye devam.
Maskeni çıkar, kapını bırak.